Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef kötü bir haberle karşınızdayız. Ünlü türkücü Latif Doğan yoğun bakıma alınan annesi Ayşe Doğan için sevenlerinden dua istedi. Ünlü türkücü Latif Doğan'ın annesi Ayşe Doğan'dan kötü haber geldi. Anne Doğan durumunun ağırlaşması üzerine hastaneye kaldırıldı. Latif Doğan yoğun bakıma alınan annesi Ayşe Doğan için sevenlerinden dua istedi. Ünlü türkücü Latif Doğan geçtiğimiz Ocak ayında annesi Ayşe Doğan'ın hastane odasından fotoğraflarını sosyal medya hesabından paylaşarak ameliyat olduğunu duyurmuş ve annesi için sevenlerinden dua istemişti. Latif Doğan'ın annesi Ayşe Doğan'dan kötü haber geldi. Anne Doğan durumunun ağırlaşması üzerine hastaneye kaldırıldı. Latif Doğan yoğun bakıma alınan annesi Ayşe Doğan sosyal medya hesabından paylaştı ve şu sözleri söyledi. Canım anacığım, yoğun bakımda siz sevenlerimizden, dualarımızdan tüm şifa bekleyen hastalara ve anamız Ayşe Doğan'a dualarınızı eksik etmeyin notunu düştü. Bizler de kanalımız olarak ünlü türkücümüz Latif Doğan'ın annesi Ayşe Doğan için dualarımız onlarla beraber diyoruz. İnşallah bir an önce yoğun bakımdan çıkıp normal hayatına döner diyoruz. Hoşça kalın, hepiniz sağlıkla kalın.